Kimi için üniversite sadece bir kapı ama kimi için orası bir hayalin eşiğidir.
Merhaba Mehmet.
Merhaba.
Hayallerine giden yolda artık yalnız değilsin.
Bu bu benim için mi?
Evet, senin de artık bir Raunt'un var. Gel Mehmet, şimdi sana Raunt sistemini nasıl kullanacağını anlatayım.
Tamamdır hocam. Çok heyecanlandım.
Şimdi senin de Raunt sistemine girişini yapalım.
Yapalım hocam.
Hayalinde hangi üniversiteyi hedefliyorsun?
Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi istiyorum hocam.
Gerçekten güzel bir hedef ve seni Raunt'la bu hedefine ulaştıracağız. O halde Raunt sisteminde bu hedefini belirleyelim.
Her yerde imkan olmayabilir ama bir hayalin varsa Raunt seni bulur. Çünkü bilgi gitmek isteyene yol olur.